Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalında yepyeni bir diziyle yine karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi olan Gelin dizisi yakın zamanlarda ekranlara gelecek. Herkesin merakla beklediği Gelin dizisi muhteşem oyuncu kadrosuyla karşınızda olacak arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölüm görüntüleri, kamera arkası görüntüleri, başrol oyuncularının özel hayatından olan yepyeni görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Gelin dizisini izlemeyi istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. En yeni haberler, en yeni görüntüler kanalımızda bulunacaktır. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler, hoşça kalın.